Merhaba ustalar ve meraklı olanlar. Aracımız Fluence. Gördüğünüz gibi bakımı bitti. Aracımız bakıma gelmişti. Kilometremiz 222.519. Kontağımızı açalım. Bu arada otomatik kendisi. İstanbul içinde ortalamamız neymiş bakalım. 6,5 litre. Bu bakıma gelmiş hali. Hatta hava filtresini de göstereyim size. Durumunu daha net anlarsınız. Hava filtresinin durumu da bu. Simsiyah olmuş artık. Şimdi gelelim. Başka sürprizimiz var. Şöyle. Araba gördüğünüz gibi lifte değil, tecrübeye çıktık geldik. Yağımızın durumu da bu. Yani dizel arabanın yağı illa siyah olur diyenler var ya, selam olsun onlara.